Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark.
Editleri bekliyorum Hüseyin. Bekliyoruz. At da bir görelim şu editleri artık ya.
If you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment,
Ha. Aynen.
capture it or just let it slip?
Güzel bir şey yapıyordur. <laughs> De ki Tarkan amca, eee, Samet'e bağış topluyoruz. Eee, sen de gönlünden ne kopuyorsa ver de. Ben de şey diyeceğim. Tarkan amcamızdan yirmi bit gelmiş, iki yüz bit gelmiş diye okuyacağım. Bilemiyorum bu oyunu. Ha.
Samet ne yiyorsun?
Şekerim düştü, bir tane çikolata attım.
Abi ölmedi, altmış birmiş.
Aa! Abi ya nasıl vuramadım ben onu?
Bana hiç fark etmez. Ben her türlü uyarım abi. Tamam, ben istediğin her iddiaya razıyım. Sıkıntı yok. Abonelik olursa hoşuma gider. Hani sen kazanırsan sen, pardon, ben abonelik hediye edeceğim sana. Benim bir karım olmuyor ondan. Onu da bilsin chat de. Zaten benim hiçbir şeyde <laughs> karım yok. Bir seni abone yapayım kendime.
A few moments later.
Bırakmazsın.
Ya şimdi Elif'in bütün suyunu çekeceğim şimdi. Bekle bunu. Bekle lan.
<laughs> Nerede lan benim kartım?
Valla beni güldürdünüz gençler, Allah da sizi güldürsün ya. Dert tasa vermesin. Asu bu şarkı iyi mi? Ben yayından sonra konuşacağım seninle Asu. Ses gelmedi sanki diyor.
Bir dakika.
Abi inanılmaz ya. Onu mu attın? Doğu... Oha Doğuş ne yaptın lan? <laughs> Kanka abartmayın lan.
Ağla Elif.
<laughs> Abi sen ciddi misin?
Shark do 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 baby shark do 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 baby shark do
<laughs> Yayın benden çıktı abi. <laughs> Direkt.
Mommy shark do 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 mommy shark do do mommy shark do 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 mommy shark.
Oha kanka.
Elif.
Grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark.
Doğuş kanka. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. <laughs> Yani bu kadar para basmanıza gerek yoktu abi. Çok çok teşekkür ederim. İkinize de gerçekten çok teşekkür ederim. Hani eee, zaten belki bilenler bilir.
Samet bir şov yap kardeşim.
Aa!
Şu adamın kucağına otur.
<laughs> Hayaller, hayatlar.